Gayrimenkul T V olarak bugün Çatalca Subaşı'ndayız. Burada gördüğümüz mükemmel ötesi bir arazimiz satılıktır. Şimdi bu arazimizle ilgili çok özel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Gayrimenkul T V olarak yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Ali Bey var. Ali Bey kendisi Subaşı'nda gayrimenkul sektörüyle ilgili uzun yıllardır hizmet veriyor. Öncelikle Ali abi, kaç yıldır hizmet veriyorsun gayrimenkul sektörüne?
iki bin dörtten bu tarafa ben bu işi yapıyorum.
Bu arsamızdan bahseder misin?
Bu arsamız iki yola cepheli. Efendime söyleyeyim. İşte altında elektriği, doğal gaz gelmiştir. Üstte yine yolu var, mevcut yol görüyorsunuz. Orman manzarası var. Efendim her şey ayağın altında yani burada.
Bu arada hemen yanı başımıza Tiny House bir de köy oluşturulmuş. Sanki bu etrafı yollarla çevrili, yollar açılmış olan arsamız toplamda kaç metrekare?
Evet. sekiz bin beş yüz elli beş metrekare
Burada aynı zamanda bu Tiny House köyler gibi köy de olabilir.
köy olabilir zaten bitişi. Böyle genişletebilir. Bir dönüm bir dönüm efendime söyleyeyim parsel yapabilir. İstediği şekilde yapabilir. sekiz bin beş yüz elli beş metre. İki yola cephe olduğu için birer dönüm olma şansı var zaten.
Tarla olarak, bahçe olarak da kullanıma devam edebilir.
Tarla olarak da olur. Ne olarak yatırım için on numara bir yer. Benim söylemim bundan ibaret. Ee, burada her türlü imkanlara merkezi bir köydür. Subaşı, Subaşı'nda olmayan bir şey, hiçbir şey yoktur. İnsanları dürüsttür. Aha oraya ceketini at, ertesi, ertesi gün aynı bir şekilde bulursun. Buranın halkı çok dürüsttür yani, onu söyleyeyim.
Bu arada e, Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Subaşı köyünün merkezinde de devasal çınar ağaçları var.
Evet.
Aslında tarihi de anlatıyor bir yerde.
Tabii.
Orayı da bu tarafa gelenlerin görmesinde de yarar görüyorum. Burada içme suyu, çeşme suları kullanılıyor mu?
Evet. Tabii. Kullanılıyor. Bak şimdi karşıda çeşme var. Akarsu, e, kış yaz kurumaz o su. Çıkar su var.
Hmm, çok güzel.
Efendime söyleyeyim. Suyu boldur yani köyümüzün. Öyle bir sıkıntı, su sıkıntısı hiç yok.
Bir de şöyle bir şey de olabilir Ali abi burası. Şimdi burayı görünce, etrafa da bakınca hem havadar bir yer ya.
Evet.
E, atıyorum e, kişi villasını yapar. Büyükçe de bir arazisiyle birlikte kullanabilir. Çünkü etraftaki villalarda onu gösteriyor.
Tabii ki, tabii ki aynısını yapabilir. Villa yapsın, ev yapsın. O onun sorunu. Ona ben bir şey diyemem. Bunun etrafını çevirecek vatandaş ona göre ağaç dikiyorsa ağaç, ne gibi yatırım düşünüyorsa onun bileceği iş. Arazimiz zaten hafif meyillidir, gözü gözüküyor.
Evet.
Meyli de belli. Ha derse ki vatandaş ortadan ben e, yol yapacağım, beşer yüz beşer yüz parsel yapacağım derse sekiz bin beş yüz elli metre olduğuna göre bir hesaplayın kaç tane parsel çıkıyor. O zaman on altı yirmi tane parsel olma şansı var buranın.
O, evet.
Bu da var yani.
Zaten hemen karşımızdaki arsada da yapmışlar bunu.
He. Bunlar e, üç yüz metre. Bu gördüğüm parseller üçer yüz metre ama bizimkinin on altı yirmi taneye kadar olma şansı var.
Çok güzel.
Bizim arazimizin. Onu söyleyeyim.
Ali abi, e, Çatalca'nın köyleri içerisinde sen uzun yıllardır Subaşı köyünde kaldığın için söylüyorum. E, yani hangini sıralamaya koysan hangisini tercih edersin?
Şimdi bence Subaşı derim. Niye diyeceksin? Otoban karşısında. Efendim merkezi bir köydür. Ondan sonra Gökçeali gelir. Tabii ki e, Kestanelik. Efendim ileride Çanakça Manakça var da en tutulan köy burasıdır. Merkezi bir köydür yani.
Çok güzel.
Evet kardeşim. Subaşı köyü, evet.
Şimdilik e, biz
Subaşı tutulan bir köydür. Gayrimenkuldeki kazanç durumuna gelince toprak her zaman için kazandırır. Kaybetmez. Toprak bugün alırsın, yarın başka şekil olur. O e, gayrimenkulün e, hiçbir zaman için zarar edeceğini ben düşünmem yani. Bu böyle bir.
Kesinlikle. Aynen.
İkinci nokta, fiyat konusuna gelince bu gördüğünüz yerlerde siz de araştırabilirsiniz kardeşim.
Hı hı.
E, buralarda yedi buçuk ile on lira arasında fiyatlarımız. Burada değil. Kime sorsanız bu tepelerde de aynen.
Hı hı.
Hele hele bizim buranın bir avantajı varsa iki yola cepheli oluşu, bir de şu gördüğünüz karşıdaki evlerin burada oluşu, doğalgaz gelmiştir, suyu gelmiştir, elektriği gelmiştir. Efendim altyapısı buranın mevcuttur. Her şeyi mevcuttur yani.
Tamam.
Kooperatif evler olduğu için burada hemen aa, görüyorsun kepçesi çalışıyor, evler aşağı yukarı iki yüz adet ev var burada.
Buranın yeni şeyi, yeni bir mahalle oluyor burası.
Evet.
Yeni bir mahalle muhtarlık olacak. İleriki seçimde burası muhtarlığa geçiyor.
Hı hı. Tamam.
Yani burası e, şu o gördüğünüz yerde yüz yirmi kişi yaşıyor. İkametgahları hep burada. Şimdi bunlar yarın mahalle olarak burayı bir mahalle seçecekler belediye başkanından.
Tamam, burası yakında bir mahalle oluyor dedik.
Evet.
Tamam. Yani şu anlama geliyor. Peki şu anda imar durumu nedir? Ben burayı aldım.
Şimdi şu anda imar durumunu,
Mesela müşterilerim adına bir ev yapabilir miyim?
buraya şu anda imar durumu şu, ben size onu net söyleyeyim. Buranın imar durumu yüzde beştir. Eskiye göre konuşuyorum ben.
Hı hı.
Ama şimdi bu evler geldi, belki de binlik plan içerisine belediyenin mücafir alanına girmişse ona ben bir şey diyemem.
Hı hı.
Ee, şu anda bu evler olduğu için belki de binlik plan içine girdi miydi burada on altı yirmi tane parselasyon çıkıyor bu gördüğünüz sekiz bin beş yüz elli beş metrede. Olay böyle beyefendi.
Bu da bu da tabii tarla var.
Ama şu anda tarla vasfında. Bu belediyenin işi. Belediye gelecek, Gideceksin belediye buraya eğer imara açmışsa şu bölgeyi, bu belediyenin sorunu.
Hı hı. Anladım.
Ben şimdi o konuda size pek bilgi veremem. Açık ve net söyleyeyim.
Anladım. Bu şu anda biz sadece burayı tarla olarak alıyoruz.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla fiyatı da zaten tarlaya göre, imarlı arsaya göre değil. Kesinlikle bir kıyaslama yapmayın.
He.
Burada aldığınızda beş yüz metrekareleri de bir dönümleri de böyle bin metrekareleri de bölerek burada tiny house gibi böyle yapılarda yapabilirsiniz kendinize. Şu anda buna müsait ama şu imara girdikten sonra artık olay daha farklı bir boyuta gelecek.
Onu, ona ben bir şey diyemem.
İki yolun, yani bir yerden iki yol geçtiğinde altından üstünden nasıl bir avantajı oluyor?
Daha güzel bir avantaj oluyor. Niye derseniz? Tarlanın üstü de yol, altı da yol.
Hı hı.
Tarlanın hiç kaybı olmuyor. Yani geleceğin en güzel yatırımı.
Ha, bu o zaman şey, yolları açılmış.
Resmi kadastral yolu açılmış.
Hah, aynen aynen.
Şu aşağısını da zaten asfaltlayacaklar. Stavizesi dökülmüş. Görmüş olduğunuz şu alanda bugün bak şeyi dökülmüş. Buraya da stavize dökecekler. Çünkü bu kadar evler var.
Evet.
Bu kadar bir mahalle gelişmiş.
Evet evet.
Onun için buraya hizmet var kardeşim.
Burada o zaman şu burası bura,
Alana, alan kişi birine bin kazanır burada da. Onu da söyleyeyim yani.
heh, bu işte bizim beklediğimiz bir şeydir.
Evet.
Bakın bunu ben bunu ben bunu özellikle yani abimin söylemesini istedim.
Bire bin kazanır. Neden derseniz?
Çünkü niye? O buraya hakim. Ben bunu söylersem ben buraya hakim değilim. Ama o kendisi buraya hakim.
Evet. Buraya bir, bire alan bin kazanır. Ben açık ve net konuşan bir insan. Burada neyse odur.
Ben şu anda müşteriyim.
He.
Ben burayı almak istiyorum. Ve sormam gereken soruları zaten sordum. Tamam. Bu altta e, asfalt yol var. Üstte de kadastrol yol var. Bu iki tarafının yol. Bakın.
İkisi de kadastro yola.
Aynen.
İkisi de resmi kadastral yol.
Resmi kadastrol ama birisi asfalt olmuş.
Evet.
Artık buraya da asfalt çekerler.
Şuraya da stavize dökecekler. Bak yeni açtılar burayı, görüyorsun.
Yakında dökerler. Evet, zaten açmışlar belli yani.
E, yeni açmışlar. Onun için buraya da stavize döküp burayı da asfaltlayacaklar.
Aynen.
Metre diyor.
Buranın özelliği şu. Bak ormanla iç içe.
Sabah kalkıyorsun, bülbül sesi duyuyorsun
Buradan sabah yürüyüşünü yap.
Şu an duyduğunuz gibi.
burada.
<laughs> Evet, evet.
Kuşların sesini duyuyorsun. Başka bir şey değil. Temiz hava, bol gıda kardeşim.
Şu an duyuyoruz zaten kuş sesini.
He.
<laughs>
Bak ben buradayım diyor bülbüller.
Kendisiyle, kendisiyle, kendisiyle bir röportaj yapacağız Bülbül'le de.
Gördün mü kardeşim?
Doğru arazi yatırımı, doğru bilgi için tabii ki gayrimenkul nokta T V. Şimdilik yayınımızı burada durduruyoruz. Biraz sonra Ali abi bize yazıhanesinden, ofisinden sazıyla sözüyle seslenecek.
<laughs> İnşallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Misafirler hanemize. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hürmetim var dostlar size. Siz buraya hoş geldiniz. Hürmetim var dostlar size. Siz buraya hoş geldiniz.
Biz hakkın Adem'de gördük, erenlere meyil verdik. Biz hakkın Adem'de gördük, erenlere meyil verdik. Çok şükürler sizi gördük, dost buraya hoş geldiniz. Çok şükürler sizi gördük, dost buraya hoş geldiniz. Ali'yim arz eder sizi, gelip şad ettiniz bizi. Ali'yim arz eder sizi, gelip şad ettiniz bizi. Selamlayan dostlar sizi, dost buraya hoş geldiniz. Selamlayan dostlar sizi, dost buraya hoş geldiniz.